Zengin ve fakir öncesinde. Mi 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 mi. Ne kadar güzel bir gün ya. Ya ama güzel bir gün de çok fakirim ya. Of ya. Of, keşke param olsaydı ya. Her neyse bugün bir şeyler yiyeyim bari. Yiyecek de bir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Of ya, yine köye gidip oradan para istemem lazım. Artık köylüler de benden bıktı. Evim de çok pislendi. Öf, her yerde örümcek ağları var. Of ya of. Her neyse şunları alayım da bari bir madene falan giderim. Şunlar kalsın mı? Kalsın ya. Birazcık balta toplarım falan filan. Her neyse şöyle gide... Oha! Oradaki ne bir dakika? Oha, orada bir tane ev var. O eve hemen gitmem lazım. O evde demek ki zengin birileri yaşardır. Yaşıyordur, bilmiyorum. Oha! Allah'ım sen bu cenneti bana verdin ya. Amin. Allah inşallah kötü birisi değildir ya. Neyse neyse hemen şöyle gideyim. Ama nasıl da gideceğim? Dur bakayım. Ya gideyim ya, aman bir şey olmaz, hemen şöyle gideyim. Şu yağmurun bitmesini bekleyeyim ama. Evim çok pis kokuyor ya. Ay, hemen şuraya gitmem lazım. Ay. Bıktım artık bu evden de ya. Bıktım ya. Neyse şöyle gideyim hemen. Koş koş koş. Oha! Oğlum adamın evi çok güzel lan. Atı bile var. Oha! Merhaba güzel at. Abi çok tatlı görünüyor. Her neyse şöyle hemen zili çalayım. Hop şöyle. Abi çok güzel. Zengin diyor. Adı zengin herhalde. Hemen şöyle. Tık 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 tık. Kapıyı açabilir misiniz? Kim ya bu? Allah Allah, gidip bir kapıya bakayım. <clears throat> Bekle ya, kılıcımı alayım. Belki kötü birisi olabilir. İlk bir kapıyı açacağım bakalım. Ee, ay ödüm patladı be. Merhaba, e, ben evinize yeni geldim de şey, evinizi yeni mi yaptınız? Gerçekten çok güzelmiş de geleyim dedim. Ee, sen mi? Evime mi geldin? Evet, evinize geldim de gerçekten çok güzelmiş eviniz. Azıcık gezebilir miyim? Hayır lan.
Iy, sen çok pis kokuyorsun. Iy, sana hayatta evimi gezdirmem yoksa pisletirsin. Benim de evim pis kokar. Iy, iğrenç. Hemen yürü git evimden. Ne olur çok fakirim, bana azıcık yardım edin. Ne olur ne olur. Bak, bakın artık fakirlikten e, evim koktu. Ne olur bana azıcık para verin. Sana bir sana bir lira bile vermem. Hadi git. Ne olur bana bir tane para verin. Ne olur ne olur. Ya yürü git evimden, Allah Allah. Neyse ya, ben de azıcık televizyon izleyeyim. Ya ne olur açın kapıyı diyorum size, açın açın ne olur. Ya yürü git, Allah Allah. Tamam lan, sen istedin bunu. Of ya, ne yapacağım da ya. Bak televizyon izliyor orada bir de. Atını mı çalsam onun? Of ya, çok fakirim ya. Görürsün oğlum sen, görürsün lan. Görürsün. Şu acaba köye gidip şu T N T'leri mi alsam? Uf, her neyse ya, şöyle gideyim de evime. Of ya, of. Yine fakir kaldım ya. Of ya. <laughs> Yine fakir kaldım ya. Of ya. Göreceksin sen zengin bozuntusu. Şimdi gidip elmaslarını çalacağım. Evet. Ama nasıl çalacağım ya? Bu hırsızlık oluyor. Ama çalmam lazım. O benimden hem dalga geçti hem de bana çirkin dedi. Pis kokuyor dedi. Ulan. Ulan. Ulan gidiyorum lan. Görürsün lan sen şimdi. Dur ama. O uyuyor mu? Hemen bir şöyle bir etraftan dolaşayım. Da ona gözükmeden. Şöyle koş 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 koş. Bakalım. Ee, evet uyuyor. Ya tabii para onda ya. Her şey onda ya. Hemen şöyle gideyim. Ama buradan kırılır mı hiç bilmiyorum. Şöyle. Ya hadi. Hadi kırıl. Kırılsana. Iı, lan kırılmıyor. Öf. Üf, ne yapacağım ya? Dur bakayım şöyle. Orada uyuyor. Tamam. Ama benim ne yapmam lazım ki burayı kırmak için? Çıldırıyorum bak. Hmm. Başka bir kazma bulup getirsem mi acaba? Yok. Bekle. Ulan kıracağım lan, yeter artık. Oo. Şöyle kır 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 kır. Hmm. Eyvah, uyandı galiba. O ses de neydi ya? Eyvah eyvah eyvah. Hayır hayır. Hmm, gidip de o sese bir bakayım. Kim ya o? Allah Allah. Herhalde hiç kimse. Şöyle gidip de yatayım. Hmm.
Sesini duydum şurada, her neyse. Ulan. Dur dur dur. Ulan ben seni öldüm. Bekle lan sen, bekle, bir sabah olsun. Sabah göstereceğim ben sana, bekle. Sabah bir olsun göstereceğim sana. Pislik zengin bozuntusu. Göstereceğim sana lan. Göstereceğim lan. Göstereceğim işte, göstereceğim. Çok sinirlendirdi beni ya. Hemen şöyle evime gideyim de bari yatayım. Sabah olunca sen göreceksin. Ah, çok sinirlendirdi beni. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Hemen şunu orada. Aa, evinden çıktı. Ne yapıyor? Atını mı alıyor? Dur şuradan bir bakayım lan ona, ne yapıyor? Atını alacak. Yok, atını almayacak. Her neyse ya. Of ya of. Hala da kötü zamanlar geçiriyorum ya. Hiç hiçbir şeyim yok ya. Hiç ya. Of, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Üf, bir tane de para vermedi ya. Tık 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 tık. Kim o? Benim ben. Hani dün gelmiştin ya. Aa, o gelmiş. Hadi aç kapıyı. Ne oldu lan? Yürü git lan buradan. Yürü git lan. Aa tamam lan dur. Lan tamam bir vurma ya. Allah Allah. Aa ne vuruyorsun? Sen de bana vurdun. Allah Allah. Sana para vereceğim tamam. Gerçekten mi? Allah razı olsun abi. Ne olur Allah razı olsun. Ne olur ver ne olur. Tamam lan vereceğim. Bak evimde hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şeyim yok. Anladın mı? Ne olur bana azıcık para ver ya. <laughs> Çok fakir kaldım. Sadece bunlar var. Bir de şu var. Bir de abi bak göstereyim sana. Dur abi bekle. Bir de abi bunlar var işte. Ne olur abi azıcık bana para ver. Ne olur bak şu köylülerden de isteye isteye zaten bir rezil oldum abi. Ne olur ne olur abi. Tamam vereceğim vereceğim. Ama bir şartla veririm. Ne şartı? Evet abi ne şartı söyle. Tabii ki çok beklersin. <laughs> Aa! Aa! Uf, uf. Göreceksin sen, görececeksin. Pislik zengin bozuntusu. Göreceksin sen, göreceksin. Ulan.
Bekle lan. Ben hemen geliyorum şimdi. Bekle bekle. Benden dalga geçirmek kimmiş göreceksin. Köye gidiyorum lan. Köye gidiyorum. Bekle lan sen. Hangi evdeydi o? Yok burada değil. Dur bakayım, yoksa burada mı? Abi bir şey. Heh, abi hani şu ee, bir tane ev vardı ya, hani ben bir gün orada kalmıştım. Nerede o ev? He oğlum şurada şurada. Ne yani, şurası mı? Evet oğlum orada. Oradaki eşyaları mı alacaksın? Evet abi. Tamam o zaman git al. Tamamdır abi, görüşürüz. Sen göreceksin lan şimdi, bekle. Bekle bekle. İşte bunları alacağım. Ve onun evini paramparça edeceğim. Dur köylüler görmesin. Aldın mı oğlum? Aldım aldım. Hadi bay bay, görüşürüz. Şimdi onun evini patlatayım da sen de gününü gör. Anladın mı? Sen de gününü gör. Sen bekle lan, sen bekle. Hop. Şöyle hemen yüzeyim. Şöyle çabuk çabuk. Çek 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 çek. Tamam koş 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 koş. Onun evini paramparça edeceğim. Benim adım fakirse onun evi paramparça olacak. Az sakın ses çıkarma yoksa seni de burada patlatırım. Benim adım fakir oğlum, fakir fakir. Bekle. O ne yapıyor? He, telef e, televizyondan şey koyuyorum. <laughs> Abi çok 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 komik. <laughs> Gülmekten öldü. <laughs> Şimdi sen de gül gül ol, tamam mı? Hemen şunları koy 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 koy. Çabuk çabuk çabuk. Benim adım fakir oğlum, fakir. Senin bu evini paramparça edeceğim. <laughs> Hemen çabuk. Paramparça edeceğim. Bütün T N T'leri koy, koyacağım ve senin bu evini paramparça edeceğim. <laughs> Benim adım da fakir. Anladın mı? Şimdi patlatacağım ve hemen kaçacağım. Dur. Yağmur da yağıyor. Tam benim havam ya. <laughs> Şöyle her yeri de yakayım da çok kolay görünsün. Şöyle kaç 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 kaç. <laughs> Patlattım. İşte bu kadar. Aa! Ev diye bir şey kalmadı. Paramparça oldu. <laughs> İşte sonun böyle olur zengin efendi. Bakayım. He, orada da zırhları kalmış. <laughs> İşte evini patlattım. Benden dalga geçirmek neymiş? Gördün işte. Gördün. Sen bunu hak ettin zengin, anladın mı? Hak ettin, hak ettin. Neyse. Ben de artık kaçayım. Bu atı da öldüreceğim. Bu at da geberecek. O hiçbir şeyi hak etmiyor, tamam mı? Bana yardım etseydi, beni bana para verseydi güzel olacaktı ama o hiçbir şeyi hak etmiyor. İşte bu kadar. Hemen şunu şöyle öldür öldür öldür. Geber at, geber geber geber. Gebereceksin işte, gebereceksin. Ben zengin olamadıktan sonra sen de gebereceksin. Geber lan sen de, geber lan, geber lan, geber geber. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şunu da alayım da kendime belki at yakalarım. Adı da fıstık olur. Fıstıkçık. Hemen şöyle gideyim ve bunları da evime koyayım. Sen hak ettin, anladın mı? Hak ettin zengin, sen bunu hak ettin. İşte bu kadar. Her neyse şunları şöyle koyayım. Bir daha da geri gelmesin o zengin. İşte neyse artık. Her neyse şunu da koyacağım. Zaten fakiriz. Öf. Her neyse ben de artık koyayım ya şöyle. Şöyle koyayım. Göreceksin sen
fakir. Göreceksin. Seni gebertmezsem adam değilim lan. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. Çok beni sinirlendirdin. Ama gebereceksin. Gebereceksin.